Yılmaz. Makinalara bak hele. Hepsi gıcır gıcır.
Bu fabrikadaki en önemli makine bu ağa. kırk tane insanın yaptığı bütün işi, çıkardığı bütün pamuğu tek başına bu makine çıkarıyor ağa.
Anladım anladım.
Yani ben o makine kırk tane çiftçi yan yana gelsin. Hepsinin yaptığı işi çok basit.
Çok affedersiniz, hemen geliyorum.
Yılmaz.
Şu kısmına hiç dokunmayacaksınız, tamam mı?
Yılmaz.
Yürü lan. Ne işin var lan senin burada?
İçeride de gıcır gıcır makineler var Yılmaz. Hepsi de yeni. Senin mi?
Benim, hayırdır?
Hiç. Dükkanı güzel yere kurmuşsun Yılmaz.
Ne dedin sen? Bey diyeceksin. Yılmaz Bey diyeceksin, anladın mı beni?
Yılmaz? Ya biz.
Asker arkadaşız değil mi? Niye geldin Gaffur, söyle bakalım. Gülten'i almaya mı geldin?
He. Ver bacım, ben alıp götüreyim.
Niye? Dört çocuklu nursuz bir ihtiyara ver diye mi?
Yok haşa tövbe. Ben Gülten'i hiç kimseye vermeyeceğim. Yeminle diyorum ya. Ben ona gözüm gibi bakacağım Yılmaz.
Gülten benim misafirim Gaffur. Ne zaman isterse o zaman gider.
Yılmaz Bey. Yılmaz Bey. Kulun kölen olayım ben senin. Bak, bacımın seninle kalması münasip değil bir kere. Ya ben bu kızın ismini temizleyene kadar canım çıktı zaten. Bir gören duyan olur, sonra ben millete kendimi nasıl anlatırım? Bak büyüklük sende kalsın. Ver bacımı alıp götüreyim Yılmaz.
Gülten'in benim evimde olduğumu Demir duyar diye çok korkuyorsun değil mi? Gülten senin umurunda bile değil. Sen Gülten'in abisi olmayı hak etmiyorsun. Ama insan abisini seçemiyor. Şimdi beni iyi dinle Gaffur Efendi. Gidip Gülten'e soracağız. Sen de gitmek istiyor mu istemiyor mu diye. Eğer istiyorsa alıp götürürsün. Ama istemiyorum derse başımın üstünde yeri var. Anladın mı?
Kolay gelsin.
Sağ ol evlat.
Yılmaz hoş geldin.
Hoş bulduk. Gülten Gaffur geldi, seni eve götürmek istiyormuş.
Tamam Yılmaz. Fazlaysam giderim.
Olur mu öyle şey? Ne demek fazlaysa? Şimdi yanına gideceğiz. Ben gelmek istemiyorum diyeceksin, tamam mı?
Tamam.
Hadi gel benimle.
Ulan elin çulsuzunun evine bak ha. Tüh. Nereden buldun bu parayı, bu serveti Yılmaz? Kim bilir kimin ümüğüne çöktün. Gülten, kınalı kuzum. Kız bizi o kadar korkuttun, o kadar korkuttun ki bakmadığımız yer kalmadı Gülten. Yengen öldü, öldü, dirildi kız. Bizi bir daha korkutma bacım, ne olursun. Hadi, hadi gel eve gidelim.
Hop. Ağır ol. Orada dur bakalım.
Yılmaz. Yılmaz Bey, fazla uzatmayalım. Ben bacımı alayım gideyim. Ha? Hadi.
Gülten. Benim başımın üstünde yerim var. İstediğin kadar kalabilirsin. Şimdi söyle. Gaffur'la gitmek istiyor musun, istemiyor musun?
İstemiyorum.
Kız sen...
Akıllı ol, ayağımın altına alırım seni.
Gülten, kurban olayım bacım. Bak ne olursun. Ya senin yerin benim yanım. Ya bütün Çukurova'ya beni rezil rüsva mı edeceksin? He? Ya hadi gel gidelim. Ben millete ne derim? Hadi.
Beni Abdi denen o ihtiyara vermeden önce düşünecektin onu. Hiçbir yere gelmiyorum. Burada kalacağım.
Kız tövbe diyorum ya Allah'ıma kitabıma. Şerefime diyorum seni hiç kimseye vermeyeceğim. Gözüm gibi bakacağım. Seni bir daha asla üzmeyeceğim.
Boşuna yalvarma. Gelmiyorum.
Gülten. Gülten.
Gülten'i duydun. Gelmiyor senin.
Bu iş burada kalmaz Yılmaz Efendi.
Bey diyeceksin. Yılmaz Bey diyeceksin bana. Defol! O Demir'e de söyle istiyorsa gelsin alsın.
Gelmem dedi.
Dur. Dur ben bir yolunu bulacağım dur.
Ne yolunu bulacağız ya? Ben onun var ya kafasına sıkacağım, kafasına.
Ya artık avel avel konuşma.
Ne yapacağız Saniye? He? Demir Bey sorarsa ne diyeceğiz? Hani Gülten derse ne diyeceğiz?
Benim aklıma bir yol geliyor ama.
Ne? Saniye. Kız söylesene.
O yar gelir yazıda yaban, gül olur yar yar gül olur, yar yar gül olur. Yüzün görsem tutulur dilim.